Küresel sanat piyasasının değeri bir yılda 60 milyar dolardır. Ming vazolar milyonlara mal olurken ve antika bir parça bir evden daha pahalıyken, sahip olduğunuz 1000 yıllık nesnenin bu yüzyıla ait bir sahtekarlık olmadığından emin olmak istersiniz. Nasıl yapıyorlar? Brüksel, Belçika, Avrupa'nın en büyük sanat merkezlerinden biridir. Sherlock Holmes'un antikalar diyarıdır. Sanat bilimcisi Patrick Lecomte.
Uzmanlar piyasadaki sanat eserlerinin yarısından fazlasının sahte olduğunu tahmin ediyorlar. Sadece bu da değil, dünyanın en önemli müzelerinde her 5 tablodan biri bizim düşündüğümüz ressamlar tarafından yapılmamış.
Satın almadan önce sahtekarlığı anlayabilmen paranı kurtarmanı sağlayacaktır. Bir Çin vazosu tam olarak 83 milyon dolara satıldı. Peki ya sahte olsaydı? Değersiz olurdu.
Patrick'in gözleri bir çift seramik atın üzerinde. 1000 yaşından daha yaşlı oldukları iddia ediliyor. Ama o bunda bir gariplik olduğunu düşünüyor.
6. yüzyıl ve 9. yüzyıl arasında yaşamış olan Tang Hanedanlığından olduğu düşünülüyor. Bana kalırsa en az biri sahte.
Patrick'in görevi gerçekleri açığa çıkarmak. Işıl ışıldama denilen yaş tayini tekniğini kullanıyor. Seramikler topraktaki doğal kilden yapılıyor. Kil milyonlarca yıldır atmosferdeki radyasyonu soğuruyor.
Radyasyon evrende her yerde ve ayrıca topraktadır. Bu radyasyonu seramiklerin yaş tayinini yapmak için kullanacağız.
Ateş kilinin fırınlanması milyonlarca yıllık radyasyonun etkisini ortadan kaldırıyor. Fakat fırından çıktığında tekrar radyasyon soğurmaya başlıyor. Seramik fırınlandığında ne kadar radyasyon soğurduğu ölçülebilir. Patrick, yaş tahmininde rahatlıkla bulunabilir.
Bugüne kadar kayıtlara geçen en büyük sanat dolandırıcılığı 200 tablo içeriyor. Christie ve Sotheby gibi büyük müzayede evleri de dahil edilerek bütün sanat dünyası kandırıldı. Sahtekar John Mayer yağlı boya kullanmadı. Doğru doku için ev yapımı emülsiyonlar ve jöle kullandı. Kaygan elleri İngiliz polisinin onu yakalamasını sağladı.
Patrick, heykellerin yaş tayinini yapabilmek için her attan az bir miktar seramik tozu alıyor. Kasabanın karşısındaki enstitüye gönderiyor.
Buradaki insanlar bir seramik inceleme ekibi. Doktor Isabel Gerardi karanlık bir odada numuneleri test ediyor. Özellikle kirlerden korunmasını sağlıyor.
Bazı sahtekarlar çok başarılı. Çünkü sahte olduğu bilindiği halde işleri satın alınıyor. Eric Hepburn, Britanyalı uzman bir sahtekar. 2014'te onun sahte çizimlerinden oluşan bir koleksiyon 65 bin dolara satıldı.
Doktor Gerard seramik numunelerini makineye yüklüyor. 500 santigrat derecede ısıtıldıklarında her numune soluk bir mavi ışıkla parlıyor. Buna ışıl ışıldama deniyor. Yaşlı numuneler daha fazla radyasyon soğuruyorlar ve daha çok parlıyorlar. Doktor Gerardi, atın yaşını bu mavi ışığı ölçerek saptayabilir. Sonuç, ilk atın mavi ışık seviyesinin yüksek olduğunu ortaya koydu. Doktor atın yaşından emin. Gerçek bir Tang hanedanı olarak 1100 ve 1400 yaşları arasında olmalı.
İlk at tahmini olarak 1400 yaşında ve Tang dönemine tamamıyla uyuyor.
Öyleyse ilk at orijinal. Çin uygarlığından kalma gerçek bir eser. Neredeyse 1400 yaşında ve 10.000 dolar değerinde. İkinci at için ne diyorsunuz?
Eğrilerin doz analizlerini tamamladıktan sonra bir dozu çok yüksek bulduk ve bu doz bize atın 2500 yaşında olduğu sonucunu doğurdu.
İnanılmaz. 2500 yaşında. İlk attan 1000 yıl daha büyük. Heykel, Tang Hanedanlığından 1000 yıl daha eski. Çok değerli olmalı, değil mi? Yanlış.
Sahtecilerin buna yapay parlaklık verdiklerine eminim. Yani bunları bir makineye yerleştiriyorlar ve parlaklık vererek yıl sayısını üretiyorlar. Heykeli çok fazla radyasyonla parlatmak büyük bir hata.
Çin'de 2500 yıl önce bu tarzda heykeller yapılmıyordu. Şimdi bunun sahte olduğu konusunda bir karara varabildik. Atın üzerindeki siyah noktalar Patrick'in fikrini destekler nitelikte. Bunun gibi lekeler eski çanakların üzerinde de var. Yüzyıllardan beri toprağa gömülüymüş ve topraktaki metal kalıntılar seramiğin üzerine yapışmış gibi bir form veriyorlar. Eğer onlar gerçekse, 3000 yaşındaki bu tay çanağında olduğu gibi lekeler mikroskopta pürüzlü görünürler. Metalik köşelerde işte bu şekilde görünür. Fakat atın üzerindeki lekeler farklı.
Rengi çok fazla açık. Noktalar çok düzensiz olmaları gerekirken çok yuvarlaklar. Ayrıca metalik malzemeden çok boya gibi görünüyor. Sahte gibi görünüyor. Şimdi bunun gerçek olduğunu biliyoruz. Değeri 10-12 bin euro civarında, buna eminim. Fakat bu sahte olanı sahibi 100 euroya satabilirse şanslıdır.
Dolandırıcılar için yeni bir taklit yöntemi bulma zamanı. Çünkü eski yöntemler artık işe yaramıyor. Bu sahte midilli de olduğu gibi.